Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'in kaçıncı bölümü ya?
Banyodaydım. Ha.
yedi aynen. sekiz pardon.
Vallahi sen ne yapıyorsun?
Unutmuşum. sekizinci bölümüne devam ediyoruz.
İyi, nasıl olsun işte, işe gidiyorum, geliyorum. Ha, yok şükür, siz ne yapıyorsunuz, çalışıyor? Ha, gittiniz mi? Ha.
Arkadaşlar Arkadaşlar dedim, neden dedim acaba?
Yani bugün de gitmedim. Ha, iyi. İyi yapmışsın. Hı hı, yok yok tamam. Dilan geldi mi? Dedi kurban gelip kesecekmiş de.
YouTube'la ilgili şey diyorlar lan. Ben YouTube'u yazsam acaba ne derler arkadaşlar? Ben YouTuber'ım yazsam ne derler?
Ne yapıyor?
Bakalım ne diyecekler.
Boş ver, boş ver. Üzme kendini, gene kötü olursun. Şey yapma. Boş ver, boş ver. Ne yapacağım? Bir şey olmaz, takma kafana. İyi hadi sen de kendine iyi bak. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Bir YouTube yazdım, herkes YouTube'a bağladı arkadaşlar bence. Ya da onlar başlattı, bilmiyorum. Aa, ortaya mı gitsem? Alamam diye chest. Kalırlar. Şunu aç ya. Oy. Al bunları. Bir şey olmaz. Ya neden gidiyorsun ya? Şu chest'e gidiyorlar var ya, çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Hemen kaçmam gerek.
Bizimkiler bağlı.
Aa, diğeri... Aa, benim eski skin'e benziyor. Şu adam. O skin'e.
Canına geliyor.
Bir tane canavar yapmıştım. Hop şöyle alalım. Ve kaçalım. Buraya nasıl girdi o? Valimi tag tag. Valimi dry dry. Valimi dry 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 dry. <laughs> Neden öyle diyor şeyler saçma sapan? Abi şu adamı öldüresim geldi benim. Valimi tag tag. Tamamdır, öldü.
Chest neden açılmıyor? Ha, açıldı. Almayacağım. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz çok zamandır video atmıyordum. Son iki videomu attım. İşte o videoları da bu Hunger Games oynuyor diye çekmiştim bir tane. Bir tane de Hunger Games yedinci bölüm. Hiç çekmiyordum. Zaten videomda dediğim gibi. Abi birini kessem mi ya? Şunu kesebilir miyim? O benden daha mı güçlü bir bakayım. Aslında ikimiz de Steve'iz onunla. Hop. Hop. Gelin. Gelin. Hop. Hop. Oy. Oy arkadaşlar bunun gizli yerini buldum ben. Size söyleyeyim şimdiden bu adaya gelirseniz diye. Yani gizli yeri orada. İşte ben bilmiyordum yani eşya yapacaksınız falan diye. Atlasana abi. Seni öldüreceğim ben. Ya onu öldürmek istemiyorum, boş ver. Ortada bekleyeyim, belki chestler yenilenir. Atla, havada cici yapacağım. Aa, ok varmış lan bu adamda. Hop ıska. Abi buraya neden atladım ben şimdi? Vur adamsın. Ya arkadaşlar chestler yenilenir inşallah. Atlasana. Lan atla. Lan. Yeter artık, chestler yenilendi yeter. Atladı. Ada Allah yandım ben. Ya. Evet arkadaşlar öldüm. İşte sonuç buymuş. Her neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.